Şehit ver! Şehit! Oldu! Kaldır! Kalk! Geri! Bak! Sağa, sola, dön! Yerlerinize!
Halk üzerinde korku yaratmaya yönelik olarak yöntemlerini ve hedeflerini değiştirmiş, hendek kazıp barikat kurarak, personelimize kahpe ve sinsice saldırarak, vatandaşımızı silah zoruyla
Allah yolunda öldürenleri öldüler sanmayın. Bilal nasip eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin kanlarıyla suladığımızda eyle ya Rabbi. Bu şehidimizin geride kalan ana, baba, dost.
Kurban olurum ben sana. Ben ne yapacağım sensiz?